Kameraları mı arttırsak? Otoparka giriş çıkışlar için şuraya bir tane.
Bir tane buraya. Bir de sokağın girişine yapalım.
Bence de doğru söylüyorsun. Çok iyi olur.
Tamam. Al bakayım al. İyi günler, iyi vazifeler, hayırlı vazifeler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Begüm Hanım'ı ziyaret etmek için gelmiştim de.
Randevunuz var mı?
Yok. Ama benim geldiğimi söylerseniz beni kabul edecektir.
Bu ne?
Lokum. Cezeriye. Yani geçen seferki tatsız hadiseyi unutturmak için. Tatlı niyetine. Yani tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye. <laughs>
Önce bir siz yiyin.
Yo. Misafir getirdiği şeyi yemez. Adeten değildir yani.
Siz yiyin.
Ha. Anladım. Tamam ben bir tadına bakayım o zaman bakalım. Hmm. Bu var mı? Hmm.
Beni takip edin.
Hı. Begüm Hanım size layık değil ama ben tadına baktım. Gerçekten çok güzel. Şimdi ben diyorum ki bu aramızda yaşanan tatsız olayları unutalım, bir kenara koyalım. Yeni bir başlangıç yapalım. Yani temiz bir sayfa açalım. Biliyorum ben bir ara biraz haddimi aştım, abarttım. Ama inanın Begüm Hanım, o Çöpköy sizin gördüğünüz, bildiğiniz Çöpköy değil. Orayı idare etmek gerçekten çok zor Begüm Hanım. Hani benim sinirlerim harap oldu. Resmen tükenmişlik sendromu yaşıyorum ben.
Sebep?
Sebep? Yani tabii bildiğiniz gibi öncelikle Saruhan ailesi. Ve tabii o düzen bozucu Kadir. Ve onun gazına gelen Çöpköy ahalisi. Tabii ben İlhan Bey'i saymıyorum bile yani.
İlhan Bey ne yapıyor?
Ne yapsın işte bildiğiniz gibi. Hiç rahat durmuyor ki. Hep bir isyan, hep bir asilik. Ama merak etmeyin ben bana nasıl emrettiyseniz İlhan Bey'e öyle muamele ediyorum.
Ben diyeceğimi dedim.
Şimdi Begüm Hanım, siz ilk başta onun kılına zarar gelmeyecek dediniz. Sonra tam tersini söylediniz. Yani benim biraz kafam karıştı. Şimdi diyorum ki acaba siz İlhan Bey'i sevdiğiniz için sizin de mi aklınız biraz karışık?
İlhan bir zamanlar çok değerliydi benim için.
Ama şimdi değil, öyle mi?
Şimdi biraz kafam karışık.
Tabii. İnsan birini çok sevince unutması, ayrılması biraz zor oluyor.
İçer misin?
Yok, ben tevbeliyim.
İlhan meselesini fazla kurcalama. Zamanı geldiğinde ben ne yapman gerektiğini sana söyleyeceğim.
Elbette. Şimdi Begüm Hanım, eğer yanlış anlamazsanız ben İlhan Bey'le aranız düzelsin diye onunla konuşabilirim. Yani bir abi gibi.
Bizim dünyamızda abilik yok. Bu onunla benim aramda. Yakında tutunacak, benden başka dalı kalmayacak.
Müsaadenizle.